Hop bismillah. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Oo, hadi bakayım.
Hey maşallah. Şu anda vuruyor. Mantara vuruyor şu anda.
Aha mantara vuruyor. Hop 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 abi şunu çek. Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Oo. Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biz bugün kardeşlerimle, dayım var yanımda ve bir arkadaşım var. Ee, Kürtün'e gidiyoruz. Gümüşhane'ye bağlı Kürtün ilçesine. Ee, Öz Kürtün de var tabii. Eski Kürtün dediğimiz. Şimdi orada barajda balık tutacağız. Tabii eğleneceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz vesaire. Bakalım bugün ne kadar balık tutabileceğiz. Ee, tabii somon türleri, alabalıklar vesaire. Ne olacağını bilmiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Gecenin saat üçü şu anda. Ama tabii kahvaltı yapmak için e, burada kümesimiz var. Yumurtalarımızı alacağız. Köy yumurtası yiyeceğiz tabii sabah sabah. E, hadi başlayalım, bir, bir gidelim bakalım ne varmış ya. Gel bakalım. Burası bizim evimizin bahçesi. Harmanı diyeyim daha doğrusu. İncirimiz var. Kirazımız var. Vişnemiz var. Armut var. Elma var. Var da var çok şükür Allah'a. Bu kümesimiz. Şöyle gel bakalım hacı. Hemen taze taze. Dünden biz yumurtaları bıraktık burada. E, aldırmadık. Dedik ki almayın. Biz bugün o maşallah yumurtalarımızı alalım. Burada görüyorsunuz sarı kızımız var. Sarı kız. Sarı kız. Bismillah şöyle yumurtaları alalım. Görüyorsunuz. Maşallahı var. Tabii olmazsa olmaz köy yumurtası dediğimiz olay. Tabii çocuklar için daha sağlıklı oluyor aslında. Biz şimdi köy yumurtası almaya gittiğimiz zaman marketlere şey soruyoruz. Hani e, köy yumurtasını sormamızın sebebi şu. Çocuklarımız için. Değil mi? Şimdi efendim fazla beklemeyelim ya. Hadi başlayalım. Şimdi bizim üç numarayı almaya geldik Abidin'e. Adamın kahvesi de var. Ben termosla yapmıştım kahve ya. O Abidin Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yavrum.
Ha, kahveni yaptın da mı geldin oğlum?
Aynen öyle.
Şimdi kısadan bir şeyler anlatalım size biz. Neler yapacağımızla alakalı aslında. Bunun planını üç gün dört gün öncesinden yaptık biz. Hani bayramın ikinci günü mü, birinci günü mü ne yapmaya başladık? Balığa gitsek, biraz kafamızı dağıtsak falan diye. Tabii çekimi de konuşuyorduk. Nasıl bir çalışma yapalım diye. <clears throat> Biraz eğlence olacak, muhabbet olacak, sohbet olacak. Tirebolu'dan çıkıyoruz. Daha e, iç kesimindeyiz, merkezdeyiz Tirebolu'da. Plaj mevkiinden yavaş yavaş Doğankent yoluna gireceğiz. Doğankent yolunu aşacağız ve Kürtün'e gireceğiz. Arkadaşlar sabah şu anda e, saatlerini söyleyeyim. Saat beş. Saat beş. E, şu anda durduk. Niye durduk? Kardeşim Erkut, sizi tanıştırayım. Su almak için durduk. Hani su satın almıyoruz. Zaten yukarısı Kürtün tarafı yayla sayılıyor. Burada göze suyu var. Taze, güzel bir su, tatlı bir su. Burada iki tane bidonumuz var. Taze taze suyumuzu dolduracağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar suyumuzu aldık. Tatlı su aldık. Buraların suyu güzeldir. Lezzetlidir. Şimdi yola devam ediyoruz. Ee, takriben bir yirmi dakikalık yolumuz kaldı. Hemen hemen. Hava çok iyi. Ee, aşağıda kapalıydı. Sis falan da vardı. Şimdi yukarı çıktık, daha hava açıldı. Parçalı bulutlu bir hava var. İyi yani e, balık tutmak için güzel bir gün bugün.
Arkadaşlar Kürtün Barajı'na geldik. Şu anda e, Özkürtün'deyiz. Şimdi ben e, altın ve kırmızı pullu meps atacağım. Kaşık diyor kimisi. Kimisi meps diyor. Farklı isimleri var vesaire vesaire. E, kardeşlerim, dayım, işte arkadaş var orada. Onlar şu anda mantar atıyorlar. Bir tane vurmuş. Kaçan balık büyük olur ya hani. <laughs> Şimdi atacağım bakalım. Bismillah diyelim inşallah. Sizin e, şansınıza yakalarım. Bakalım nasibimizde bugün ne var? Hadi bakalım bismillah. Ya iyi bir saatte geldik aslında ama işte beklemek gerekiyor. Balık işi sabır işidir. Bizim buraya gelme amacımız sadece hani balık tutmak değil. Biraz kafa dağıtmaktı. İstediğimi alıyorum aslında, bakmayın. Hani şu dağları izlemek. Yaylada şu anda kar erimiş durumda. Güzel bir manzara var. Bu manzaranın eşliğinde e, balık tutmak gibisi de yok. Öyle söyleyeyim size. Kahvemi içtim sabah. Keyifli keyifli bir yolculuk yaptım. Zaten en sevdiğim noktası da bu. Bu balığa vesaire falan gidecek olduğum zaman sabah üç dört gibi yola çıktığımızda en sevdiğim yanı e, buraya gelirken yolculuk yapmak. İşin sonucunda, işin ucunda hani şey var ya, balık tutmak, keyif yapmak falan, onu düşünerek geliyorsunuz. Güzel oluyor aslında ya. E, hop geliyor. Aa vallahi geliyor arkadaşlar. Güzel bir balık geliyor yalnız, onu söyleyeyim. Yani hissediyorum. İnşallah düşmez. Küçük mü büyük mü bilmiyorum ama vururken iyi vurdu aslında. Evet, güzel balık geliyor arkadaşlar.
Hop. Arkadaşlar. Hop. Büyük hissediyorum. <laughs> Büyük hissediyorum. Abidin Bey, sepeti alalım. Hop geliyor. Hop, çok ağır. Çok ağır geliyor. Arkadaşlar bir tane daha geldi ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? beş dakika arayla ikinci geliyor maşallah. Maşallah. Yalnız balık bayağı kaçıyor. Nereye gidiyor bu? Hop bismillah. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Oo, hadi bakayım. Ee, bayağı yutmuş bunu ya. Bayağı bayağı bir yutmuş. Bunu çıkarmak da biraz zahmetli olacak. Arkadaşlar bayağı bir zorlandım çıkarken. Mepsi e, kaşığı diyeyim daha doğrusu bayağı bir yuttu bu. Şöyle göstereyim size. Maşallah bayağı büyük. Hani tam e, tavalık diyeyim. Tereyağında da bir kızarır bu var ya. Böyle böyle değil yani. <laughs> Devam edelim ya. Bayağı şans getirdiniz bana. Şimdi arkadaş bir tane daha tuttu. Onu da göstereyim size. Hocam ne yaptın?
Evet.
Kaşık mı attın? Meps mi attın?
Evet. Kaşık attık. Senin taktik.
Ha, bu boylar iyi, evet.
Evet. Porsiyonluk diyelim.
Hangi kaşığı attın bir bakalım, arkadaşlara da gösterelim. Kürtüne geldikleri zaman hangisini kullansınlar, ne yapsınlar?
Evet. Bir saniye, bir saniye.
Baraja geldiklerinde.
Burada genelde iş yapan iki tür altın kırmızı benek.
Altın kırmızı benekli mi?
Bir saniye şöyle yapalım. Altın kırmızı benek, gümüş kırmızı benek.
Göster bize abi.
En çok burada iş yapan
Şu arkadaşlar.
e, mepsler. Evet.
iki numara, mutlaka iki numara atın.
Evet.
üç numaraya çok gelmiyor.
Evet.
Ee, boy en olarak en ideali şu anda Meps'lerin, kaşıkların bu.
Aynen.
Burada. Hocam iyi, rastgele iyi gidiyor maşallah maşallah.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Hadi rast.
Şu anda vuruyor. Mantara vuruyor şu anda.
O heyecanı yaşıyoruz aslında anlatırken, biliyor musun?
Geliyor mu?
Gelecekse o
Geliyor. Balığı geliyor, evet.
ama o heyecan.
Abidin Bey'in ilk balığı. Abidin Bey'in ilk balığı geliyor. Abidin bayağı büyük maşallah.
Hadi abi.
Hadi be!
Büyük müydü?
Hadi büyüktü be!
Alsana kürek.
Abi büyüktü be!
Ya sen nasıl bir insansın Abidin ya? Olsun olsun.
Hocam bak. Öleceğim bak hocam. <laughs> Milleti sinir etme.
Burada bir şey yok. Aha mantara vuruyor. Hop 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 abi şunu çek. Çek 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 çek. Geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Oo, oo, oo.
Dipten sar, dipten sar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alırım ben onu.
Boylu boylu.
Geliyor balık. Hop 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 maşallah maşallah.
Hey maşallah. Oho.
Ah geldi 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 geldi.
Alayım mı?
Maşallah maşallah geldi.
Kırmızı melek yok mu ya? Kırmızı melek.
Göster bakalım balığı. Bunu e, neyle tuttun sen şimdi? Yemin neydi?
Pembe balık yemi. Pembeyle tuttum hocam.
Power'la mı aldın?
Power'la aldım.
Power dediğimiz ne oluyordu? Demin e, hoca göstermişti değil mi?
Plastik, plastik sahte.
Bunu bayağı yutmuş mu bu?
Yutmuş.
Eyvah. Balık yutmuş bunu değil mi şimdi? Ne olacak?
Ahmet derinlik bir buçuk metre var mı?
Aynen bir buçuk metre hocam.
O kanca kalacak mı orada?
Yok çıkaracağım. Çıkardım.
Çıkardın mı? Şşş.
Power'la, power, mantarla evet.
Evet. Şimdi
Durmuyor.
Ama var ya.
ben kayda girdim. Kayda girer girmez hemen balık geldi.
Evet, aynen öyle.
Bu bir totem midir artık bilmiyorum ama bir göster şunu bakalım.
Çok süper oldu ya.
Göster şunu bakalım.
Şu anda zapt edemiyorum. Hocam teli çeker misin?
Çok çok büyük değil ama bunun daha büyüklerini tuttuydu bizim birader.
Yok yok, şu anki şu anki mevsimine göre iyi balık.
Şu an güzel.
Mevsimine göre iyi mi?
Evet tabii.
İleride vuruyor. Bir buçuk metrede ileride vuruyor.
Derinlik bir buçuk metre mi?
Evet, ortalama.
Aynen. Oo.
Ay maşallah.
Bence güzel balık aldım.
Ay maşallah.
Bak, sabreden derviş
Muradına ermiş.
Neymiş hocam? Muradına ermiş.
Aynen öyle olmuş.
Hocam balık mı var?
Evet, bir tane sazan aldığımızı düşünüyorum.
Bayağı sallanıyor ya.
Evet, kalamayı açmazsam misneyi koparabilir. Arkadaşınkini kopardı.
Oo bırak kalamayı aç, yorulsun.
Şu anda müsaade ediyorum ona. Kendi özgürce takılsın.
Tamam abi.
Yorulunca kıyıya almaya çalışacağım.
Gel ben ben sana açtım yolu.
Şu an bayağı derine indi. Eğer bir yere takmazsa hala gidiyor.
Sazan geldi değil mi?
Muhtemelen sazan olduğunu düşünüyorum. Bu hareketler genelde sazanın hareketleri.
Bana doğru geliyor mu hocam?
Aynen sa- sazan aynen.
Gidiyor, gidiyor. Ta ileri gidiyor şu anda.
Hocam fazla gitmesin. Bunları vurmasın.
Yorulunca çek, yorulunca çekmem lazım da koparmadan yor, yormam lazım şu anda.
Aynen o şekilde hocam.
Ama Erkut'un kaçırdığı kadar büyük olduğunu düşünmüyorum. Fazla zorlamıyor çünkü. Tabii bunun heyecanı da daha bir başka.
Evet şeyi görünüyor senin şu anda.
Şamandıra göründü.
Şamandıra görünüyor.
Hocam fileyi getireyim mi?
Geliyor.
Fileyi getirebilirsin. İstersen o tarafa mı çekeyim?
Yo. Zaten alırım hocam.
Heh. Tamam, şuraya in.
Buraya gelecekse alırım.
Orayı almaya çalışacağım ama ürkütmeden. Kalama sesi, şu kalama sesi her şeye bedel.
Aynen öyle.
Bayağı geziyor herhalde o ya.
Yer değişiyor şu anda. Yön değişiyor. Suyun üzerine çıktı.
Oy maşallah.
Oy maşallah. O ne lan?
Erkut e,
Abidin şu oltayı toplar mısın? Abidin oltayı topla acil.
Evet şurada.
Seninkine mi?
Evet evet.
az kaldı.
Parlıyor.
Şu an onu yormazsak kesip gidebilir. Hem hayvana zarar vermiş oluruz. O yüzden dikkatli bir şekilde kıyıya yor, yorarak almak zorundayız.
Al şeyi.
Gidiyor.
Parlıyor arkadaşlar ya.
Hala öpüyor şu anda. Hala öpüyor. Sen aynen öyle kal. Ben onun içine onu almaya çalışacağım.
Seninkinde yem yok.
Hala heyecanlı. Hala heyecanlı. Yorulmadı henüz. Evet. Bekle.
Bayağı parlıyor ya.
Gücü var, gücü var.
Ey maşallah.
Kalamayı biraz daha açacağım yoksa aşırı zorlamada koparabilir.
Ey maşallah.
Yor, yorulmadan alamayız. Yor, yorulması lazım. Biraz biz çekelim yorulma.
Yor, yor.
Şu an kalama açık zaten. Aşırı zorlamada kalamada ses geliyor. Yani misineyi açıyor. Yüzeye çıkma. Bu aynalı sazan bu arada. Daha çok tercih edilen. Pilavını becerebilen çok lezzetli olduğunu söylüyor.
Hocam ağırlık ne durumda?
Ağırlık yani orta düzey.
Ay maşallah, ay maşallah.
Yorulmadı. Henüz yorulmadı. Biraz ürküyor. Bizi görünce de ürküyor. O da var.
Değil mi?
Evet evet.
Ay yavrum, ay yavrum, şuna bak ya.
Evet, yorulmaya başladı. Yorulmaya başladı. Erkut böyle kal sen.
Ay maşallah.
Suyun üzerine çıkarsa tehlike. Erkut gir gir gir.
Eyvah eyvah.
Kal. Evet.
Aldık balığı arkadaşlar.
Sonunda başarılı bir av yapmış olduk.
Ay maşallah, balık geldi.
Bu zevki.
Balık geldi.
Maşallah.
Evet, şöyle balığımı kaldırıp bir göstereyim. <laughs> Oltayı tutar mısın kardeşim?
Hocam kancayı çıkar.
Kancayla alalım.
Yalnız bir saniye, bir saniye. Şu kancayı bir görebilir miyim? Bir saniye.
Kancamız Sasame altın.
Hocam bir saniye dur. Dur, fokus bir kaçtı, bir saniye. Ee, bir kancanın, kancanın büyüklüğünü göstereceğim.
Sasame Gold.
Bir saniye hocam, bir kal öyle.
Evet.
Hocam bayağı küçük bir kanca. Nasıl kaldırdı bunu bu?
Evet.
Hocam bu dişi, bunu bırakalım.
Balığın çenesi çok kuvvetli olduğu için en ufak bir takmada dudak kısmından kaldırıyor.
Bu dişi mi arkadaşlar?
Dişi. Dişi. Bunu bir daha suya bırakalım.
Evet.
Evet, bu dişi ee, şey var, yumurtası var herhalde sanırım, değil mi?
Evet.
Aynen, aynen.
Evet, bunu bıra- bunu bırakalım.
Olabilir, olabilir.
Bunu bırakalım.
Balığımız bu. Çok zevkli bir avdı.
Hocam tebrik ederim seni.
Evet, herkesin bu zevki yaşamasını isterim. Özellikle balıkçıların. Ee, herkese rastgele diyorum. Ve balığımızı dişi olduğu için salıyoruz.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Hadi bismillah bırakalım bakalım.
Hadi bakalım, bismillah diyelim. Paşayı öpüp göndereceğim. Hiçbir yerine de zarar vermedik bu arada. Canlıya zarar vermemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Ay maşallah, git bakalım, git bakalım, haydi.
Haydi.
Gitti. Evet.
Biraz yorduk onu ama toparlar.
Ama güzel bir av oldu hocam.
Çok güzel av oldu, evet.
Senin için de iyi bir an oldu.
Aynen öyle, avımıza devam ediyoruz.
Baya sakin davrandın. Nasıl oluyor şimdi bu iş?
Sakin davranmazsam hem ona zarar veririm hem misineyi koparabilirim. Kanca ağzında kalabilir. Zarar, yani bunu yapmamak için elimizden geleni yapıyoruz. E, balık tutarken mümkün olduğunca sakin olmak zorundayız. E, sakin olursak daha başarılı avlar muhakkak yaparız.
Eyvallah.
Tavsiyemdir yani.
Eyvallah hocam.